Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, çoğu arkadaşlar beni bu ilden takip ettiği için ben şu an dışarıdayım ama bu videoyu yapma gereksinimi duydum. 14.000 kişi bu promosyondan yararlanacaktır. Şimdi hangi kurumdur, hangi ildir detaylı bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Böylelikle önemli konuları ele aldığımız zaman sesimiz daha çok gür çıkıyor, sesimizi daha çok duyuyorlar arkadaşlar. Şimdi bu promosyon sözleşmesine, anlaşmasına bakalım. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde yaklaşık 13.000 personeli ilgilendiren banka promosyonuyla ilgili süreç tamamlanmıştır arkadaşlar. Bursa Büyükşehir Belediyesi promosyonu Yapı Kredi ile anlaşmıştır ve 27.000 peşin olarak ödenecekmiş arkadaşlar. Ama böyle bir sorun var. Şimdi onu da söyleyeceğim sizlere. Cayma bedeli dahil diyor. Görüyorsunuz burada yazıyor. Önceki banka ile yapılan sözleşmeden cayma bedeli olarak 5500 TL kalmıştı. Bu düşürüldüğünde bürokrattan temizlik işçisine kadar bütün herkese, tüm personelin cebinden 5500 kesilecek. Bu da yapıyor arkadaşlar 21.500 TL alacaklar arkadaşlar. Yani 27.000 ödenmeyecek. Yani toplam 27.000 de 5500 kesilecek arkadaşlar. Size tamamen ödenen 21.500 TL olacak. Ve banka promosyonlarında olan tüm personellere, ödenen tüm personellere hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.